Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhabalar arkadaşlar, ben Adem Hocanız. Evet arkadaşlar, bugün AYT konusu olan ikinci derece denklemlerle ilgili soru çözümüne devam ediyoruz. Geliştirici test 4'ü çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Evet arkadaşlar, sorumuz şöyle. İkinci dereceden bir denklemin katsayıları 4, 6 ve 12 olduğuna göre bu denklemin kökler toplamı en az kaç olur? Şimdi ikinci dereceden denklemler arkadaşlar a çarpı x'in karesi artı b çarpı x artı c eşittir 0 şeklinde oluşan denklemlerdir. Şimdi bize burada denklemin katsayılarını vermiş ama arkadaşlar sırasıyla diye bir ifade kullanmamış. Yani a'nın 4, b'nin 6 ya da c'nin 12 olduğunun garantisi yok. O yüzden biz burada a, b, c'yi değiştirebiliriz arkadaşlar. Şimdi denklemin kökler toplamı katsayılarla ilgili işlemi şöyledir arkadaşlar. Şuraya yazalım isterseniz. Kökler toplamını biz kısa yoldan katsayılarda eksi b bölü a formülüyle bulabiliyorduk. Şimdi bu toplamın bizden en az olmasını istiyor arkadaşlar. En az. O zaman en az çıkması için arkadaşlar şu b'li ifadeyi büyük seçersem önünde de eksi olduğundan dolayı ifademizin payı büyük olacak. O yüzden ben şu ax karede arkadaşlar kesinlikle şu b dediğim ifadeyi 12 seçeceğim. Yani burayı 12x yapacağım. Artı c eşittir 0. Şimdi ben b'yi 12 alırsam burası eksi 12 olacak. Şimdi sayının küçük olması için a'nın küçük olması lazım. En küçük katsayısı da 4 olduğundan dolayı ben a'yı da 4 alırsam yani burası 4x kare artı 12x, geriye kalan katsayı da arkadaşlar 6 olacağından dolayı c'yi de 6 seçerim arkadaşlar. Ve bu denklemin kökler toplamı da en az eksi 3 olarak bulunmuş olur. Doğru cevabımız Denizli seçeneği. Evet, bir başka soru arkadaşlar. Denkleminin köklerinin geometrik ortalaması 2 olduğuna göre m kaçtır? Şimdi şu soru kökünden gidelim arkadaşlar. Bu denklemin iki tane kökü olsun. Bunlar x1 ve x2 olarak tanımlasak. X1 ve x2 bu denklemin kökleri. Şimdi köklerin geometrik ortalaması arkadaşlar iki tane kök varsa kökler çarpımının kare kökü şeklinde bulunur ve bu değer 2'ye eşitmiş. Her iki tarafın karesini alırsak demek ki arkadaşlar kökler çarpımının değeri 4'e eşit çıkacak. Kökler çarpımı da arkadaşlar C bölü A formülüyle bulunuyordu. C bölü A'nın değeri 4'e eşit.
Burada c dediğimiz ifade sabit sayı, yani 5m eksi 5m artı 2 bölü a dediğimiz ifade x karenin önündeki sayı, yani 1 eksi m, bu da eşittir 4. İçler dışlar yaparsak eksi 5m artı 2 eşit olacak 4 eksi 4m'e. Eksi 5m'i bu tarafa attık. 4'ü bu tarafa atarsak eksi 2 eşittir m olarak bulunmuş olacak. Doğru seçeneğimiz Denizli seçeneği. Evet, bir başka sorumuz x kare eksi 3mx artı 2 eşittir 0 denkleminin kökleri x kare eşittir mx denkleminin köklerinden birer fazla olduğuna göre m kaçtır? Şimdi şu bize verilen ifadeyi şu şekilde bir düzenleyelim arkadaşlar. Burası x kare eksi mx eşittir 0 şeklinde bir denklem. Şimdi bu denklemin köklerinden birer fazla. Şu denklemin arkadaşlar kökleri x1 ve x2 olsun. O zaman bu denklemin köklerinden birer fazlaysa o zaman bu denklemin kökleri arkadaşlar x1 artı 1 ve x2 artı 1 şeklinde ifade edebiliriz. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Bu iki denklemin ben kökler toplamını ve kökler çarpımını yazsam. Yani köklerini biliyorum arkadaşlar. Kökleri buysa kökler çarpımı x1 artı 1 çarpı x2 artı 1 eşittir. Kökler çarpımı formülden c bölü a'ya eşitti. Yani buradan 2 bölü 1'e eşit çıkacaktır. 2. Çarpmayı yaparsak burası x1 çarpı x2 artı bir tane x1 bir tane x2 artı 1 eşittir 2 olacak. Arkadaşlar kökler çarpımının değerini az önce yine bulmuştuk. Kökler çarpımı diğer denklemde burada arkadaşlar kökler çarpımı dediğimiz ifade c bölü a'dan 0'a eşit çıkar. Yani şuradaki ifademiz 0. Artı kökler toplamı dediğimiz ifade yine buradan kökler toplamı eksi b bölü a formülüyle m'e eşit çıkacaktır. O zaman şurası m artı 1 eşittir 2 olacak. Buradan da m değeri 1 olarak bulunur. Doğru seçeneğimiz Denizli seçeneği olacak.
Evet, bir başka sorumuz arkadaşlar. 2x kare artı 4x artı k eksi 3 eşittir 0. 2x kare artı 3x artı k eksi 4 eşittir 0. Denkleminin birer kökleri ortak ise k değeri kaça eşittir? Şimdi arkadaşlar iki tane ikinci dereceden denklem verdiği zaman ve birer kökleri ortak dediği zaman x kareli terimleri yok edeceğiz. X kareli terimleri yok etmek için arkadaşlar ben şu alttaki ifadeyi eksiyle çarpıp taraf tarafa toplayacağım. İsterseniz şurayı bir kez daha yazalım. Üstteki denklem 2x kare artı 4x artı k eksi 3 eşittir 0. Alttaki denklem arkadaşlar eksiyle çarpılmış hali eksi 2x kare eksi 3x eksi k artı 4 eşittir 0 olacak. Ben bunları taraf tarafa topladığım zaman 2x kare eksi 2x kare ile gidecek. 4x'ten 3x çıktı. X kaldı. K'lar birbirini götürecek. Artı 1 eşittir 0. X eşittir eksi 1. Yani denklemin bir kökü arkadaşlar eksi 1'e eşitmiş. Denklemin kökü denklemi sağlar. Birinci denklemde yerine yazarsak yani 2x kare artı 4x artı k eksi 3 eşittir 0 denkleminde x gördüğüm yere eksi 1 yazıyorum. 2 çarpı eksi 1'in karesi artı 4 çarpı eksi 1 artı k eksi 3 eşittir 0. Düzenlersek arkadaşlar eksi 1'in karesi 1, 2 ile çarptık 2, 4 ile eksi 1'i çarptık eksi 4 artı k eksi 3 eşittir 0. K buradan arkadaşlar eksi 4 ile eksi 3'ü topladık eksi 7, 2 ekledik eksi 5, onu da karşı atarsak k değeri buradan 5 olarak bulunmuş olur. Cevabımız Ceyhan. Diğer sorumuz arkadaşlar ax kare eksi a kare artı 1 çarpı x artı a. Denklemin çözüm kümesi nedir? Şimdi şu geniş tarafı yazayım arkadaşlar. Ax kare eksi a kare artı 1 çarpı x artı a eşittir 0. Çarpanlarını ayıracağız arkadaşlar. Şimdi burası a çarpı x, x şeklinde ayrılabilir. Şimdi ben şuradaki ifadeyi arkadaşlar dikkat ederseniz ortadaki ifadeyi de bulmamız lazım. Yani burası a kare çarpı x gelmesi için ben buraya a'yı buraya da 1'i ifade ettim. Bir de çarpma işlemini yaptığımız zaman eksili geleceği için ben burayı eksi ve burayı eksi alırsam aynı zamanda ortayı verir.
Ben bunları çapraz kontrol ettim ama düz yazacağım arkadaşlar. Yani şunlar yan yana olacak şekilde yazarsam a çarpı x eksi 1 çarpı x eksi a eşittir 0 olacak. Çarpım 0 ise çarpanlar 0'a eşit. A çarpı x eksi 1 0 olabilir. Veya arkadaşlar x eksi a'nın değeri 0 olabilir. X buradan a'ya eşit. Denklemin bir kökü a. Buradan a çarpı x 1'e eşit. X de buradan 1 bölü a olarak bulunur. İkinci kökümüz de 1 bölü a. O zaman denklemin çözüm kümesi arkadaşlar a ve 1 bölü a olan Denizli seçeneği olacak. Evet, bir başka sorumuz arkadaşlar. X kare eksi mx eksi 2 eşittir 0. Denklemin kökleri x1 ve x2 y eşit. Köklerin mutlak değeri arkadaşlar 3. M'nin negatif değeri nedir? Şimdi arkadaşlar köklerin mutlak değerinin formülü kökler farkı kök içerisinde delta bölü mutlak a formülüyle bulunabilir. Şimdi isterseniz önce delta hesaplayalım. Delta dediğimiz ifade arkadaşlar b kare eksi 4ac'ye eşitti. Ben delta'yı bulursam b dediğimiz ifade burada x'in önündeki sayı eksi m'ye eşit. Eksi m'nin karesi m kare olur. Eksi 4 çarpı a'sı arkadaşlar x karenin önündeki sayı yani 1. C dediğimiz ifade sabit sayı eksi 2. Düzenlersek delta m kare artı 8'e eşit. Bunu kök içerisinde yazarsak yani m kare artı 8 bölü mutlak a, a dediğimiz ifade de 1'e eşitti. O zaman bunu yazalım arkadaşlar. Öbür seferde yazmayız. Ve bunun sonucu arkadaşlar 3'e eşit olacak. İçler dışlar çarpımı yaparsak m kare artı 8 eşittir 3. Sonucun 3 çıkması için arkadaşlar m kare artı 8'in karekökün içerisinde 9 olması gerekir. Buradan m kare eşittir 1 gelir. Karesi 1 olan ve negatif olan değerimiz arkadaşlar eksi 1 olarak bulunacak. Doğru seçeneğimiz Bursa. Evet, bir başka soru. Denklemin simetrik iki kökü varsa diskriminantı kaçtır? Şimdi arkadaşlar denklemin simetrik kökü yani mesela bir kök diyelim ki artı 2, öbür kök eksi 2 gibi ifadeler olması lazım. Birisi 5 ise öbürü eksi 5 gibi. Dikkat ederseniz arkadaşlar kökler birisi artılı birisi eksili olduğu zaman kökler toplamı sıfıra eşittir.
İsterseniz kökler toplamının sıfıra eşit olma formülünden yapabilirsiniz. Ya da şunu da söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Simetrik iki kökün olabilmesi için x'i terimin yok olması lazım arkadaşlar. Yani x'i terim olmayacaktır. O zaman ben bu ifadeyi sıfıra eşitlemem lazım. 2m eksi 1 eşittir 0. 2m eşittir 1. M de buradan 1 bölü 2 olarak bulunacak. Şimdi m değeri 1 bölü 2 ise arkadaşlar bunu götürelim yerine yazalım. Yani burası eksi 3x kare. M'i yerine yazdığımız zaman x'i terim yok olacak. Artı 11 eşittir 0. Şimdi bu ifadenin diskriminantı nedir demiş. Diskriminant arkadaşlar b kare eksi 4 çarpı a çarpı c formülüyle bulunuyordu. Dikkat ederseniz biz şu ifadeyi şöyle yazalım. B'nin de kaç olduğunu görün. Eksi 3x kare 0 çarpı x artı 11 eşittir 0 şeklinde düzenleyebiliriz. Şimdi bizim a dediğimiz ifade şu eksi 3'e eşit x karenin önündeki sayı. B dediğimiz ifade x'in önündeki sayı 0'a eşit. C dediğimiz ifade de sabit sayı olan 11'e eşit olacak. Delta eşittir B'nin karesi yani 0'ın karesi eksi 4 çarpı A değerimiz eksi 3, C değerimiz de 11. Düzenlersek burayı eksi 4 ile eksi 3'ü çarparsak 12 olur. 12 çarpı 11 yani sonucumuz 132 olarak bulunacak. Ceyhan seçeneği. Evet, son sorumuz arkadaşlar. N çarpı x kare artı 5x eksi a 0 eşit. X kare artı 5nx artı 3a eksi 8 0. Denklemin çözüm kümeleri aynı ise a'nın alabileceği değerler toplamı nedir? Şimdi arkadaşlar çözüm kümelerinin aynı olması için şöyle olacak. Yani x kareli ifadenin x kareli ifadenin önündeki katsayıya oranları, yani n'in 1'e oranı eşit olmalıdır. X'in önündeki sayının x'in önündeki sayıya oranı, yani 5'in 5n'e oranı, bu da eşit olacak arkadaşlar. Sabit sayıların sabit sayılara oranına 3a eksi 8. Dikkat ederseniz arkadaşlar şu birinci ve ikinci eşitliği yaparsak, içler dışlar yaparsak 5n kare eşittir 5. N kare buradan 1. N de buradan 1 ya da eksi 1 olarak bulunur. N değeri 1 olursa arkadaşlar 1 bölü 1 Eksi a bölü 3a eksi 8'e de eşit olabilir. İçler dışlar yaparsak 3a eksi 8 eşittir eksi a. Buradan 4a eşittir 8. A da buradan 2 bulunur. Eğer n değeri eksi 1 olsaydı eksi 1 bölü 1 eşit olacaktı. Eksi a bölü 3a eksi 8'e. İçler dışlar yaparsak eksi 3a artı 8 eşit olacak eksi a'ya. 8 eşittir buradan 2a olur. A da buradan 4 gelecek. A'nın alabileceği değerler toplamı arkadaşlar 2 artı 4 6 olarak bulunacak doğru seçeneğimiz Edirne. Evet, bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.